Evet arkadaşlar, daha önce almış olduğunuz backup'tan tip dosyasından recovery işlemi yaparken sorunla karşılaştıysanız, yani sorundan kastımız backup'ınızda bir C vardı, bir yüz megabaytlık bir alanınız vardı ama siz recovery yaparken C, C'nin karşılığını bulamadınız, E'nin karşılığını bulamadınız, yani bir tanesinin karşılığını bulamadınız ise ve dolayısıyla recovery işlemini tamamlayamadınız ise şu işlemi yapmamız gerekiyor. Bunu ya Windows format C D'si ile yapabiliriz ya da bilgisayarımın disk yönet kısmından kendimiz orada yüz megabaytlar, dört yüz elli megabaytlar ayarlayabiliriz. Şimdi buradaki benim yirmi dokuz gigabaytım yedeklerim. Buna dokunmayacağım. Windows format C D'imle birlikte kendi bilgisayarımın C'sini sildim. Burada alanlarımı oluşturacağım. Hangi alanlarımı? Bana backup'ımda gerekli olan alanları. Benim Windows yedimde bir yüz megabaytlık alanım, bir de C'm vardı. Uygula dersem gerçi direkt bana zaten bir C bir de yüz megabaytlık alan oluşturacak. Ama ben sizin anlamanız açısından kendim oluşturmak istiyorum burada. Çünkü şu an Windows sekiz ve Windows on olduğunu düşünseydik U E F I olarak versiyonunda yüz megabaytım, dört yüz elli megabaytım, hatırlıyorsanız Windows on, Windows sekizde U E F'sinde dört yüz ellilik kurtarmalar da oluyordu. Bunları da ayarlayacağım şimdi. yüz megabaytlık bir tane oluşturdum. Garanti almak için kendimi bir de dört yüz ellilik oluşturuyorum arkadaşlar. dört yüz elli megabaytlık. Uygula diyorum. Bir yüz megabaytlık, bir dört yüz elli megabayt oluşturdum. Bir de kalanı tamamen oluşturayım arkadaşlar. Evet. Bir yüz megabaytım, bir dört yüz elli megabaytım, bir de kırk altı gigabaytım C'm var. Bu da benim yedeklerim arkadaşlar. Şimdi backup'larda artık backup'larımda kaç tane alanım varsa onu buna, bunu şuna yükle, şunu buna yükle, C'mi buna yükle diye gösterip recovery işlemi tamamlayacağım arkadaşlar. Şimdi recovery işlemine geçelim.